Olsaydım, bunları öğrenmemiş olsaydım da sizlere anlatamazdım. Şimdi, diyelim ki benimle birlikte yola çıktınız, Ali Efendi'nin yanında kaldınız, Ali Efendi'den ilim alıyorsunuz ama orada kaldınız. Yani Ali Efendi'yi aşamadınız. Ali Efendi'yi aşamazsan, üstündeki mertebelere nasıl erişeceksin? Sen daha sana ilim veren öğretmeni aşamamışsın. Eğer ki yenilenmeler olmasaydı, ilim sahipleri kaybolduğu zaman her yer kapkaranlık olurdu. Siz karanlıkta kalmaya çalışıyorsunuz. Ve geçmişin karanlık çağlarını günümüzde de zifiri karanlığa çevirmek istiyorsunuz. İşte bu yüzden güneş batıdan doğuyor. Yani battığı yerden doğuyor. Siz onu gökyüzündeki güneş zannediyorsunuz. Hayır. Battığı yerden doğan tek güneş ilim güneşidir. İlim battığı yerden doğar. Ali Efendi'den gelen ilim nerede batmış? Bende batmış. Dolayısıyla nerede doğacak? Bende doğacak. Eğer batıdan doğan güneşi görmek istiyorsanız açın gözlerinizi, tekrar tekrar dinleyin sözlerimi. Tekrar tekrar anlayın. Diyanetçi, ilahiyatçı, tarikatçı kim varsa alın onları, yer belli, yurt belli, konuşan Kur'an'ın karşısına getirin. Hepsi bir araya gelsinler. Eğer ki güçleri burada yetiyor ise gelsinler, konuşalım, anlatalım. Onlar kurumuş birer ağaç dalı gibi ben onları kapımın önünde toprağa diker, onları yeşertirim. İddia mı? Evet, iddia. Çünkü Hazreti Muhammed kelimesinin arkasına sav